Anneciğim sen neler yapıyorsun?
Pasta.
Pasta mı yapıyorsun?
Evet.
Bu nasıl bir pasta?
Arabalı pasta.
Arabalı pasta yapıyorsun bana, doğru mu anladım?
Evet.
İnanmıyorum. Sen pasta yapmayı nereden öğrendin Efe?
Senden.
Benden. Evet, çok güzel bir arabalı pasta olacak galiba bu. Bütün malzemeleri koymamışsın ama. Burada...
Hayır, buraya sığmaz ki bunlar çok büyük. Ama bu küçüktür.
Anladım. Evet. Peki neden bana pasta yapıyorsun bir tane?
Çünkü sen seviyorsun diye.
Çok teşekkür ederim anneciğim.
İyi ki doğdum anne.
Ya.
İyi ki doğdum anne.
Teşekkür ederim anneciğim.
Çatal.
Şakacıktan bugün benim doğum günüm mü?
Evet.
Üflüyorum.
Üstüne bir de çatal gerekiyor.
Yemek için değil mi anneciğim? Üfleyeyim mi mumu? Alkış yapmadın bana. Üfledim. İyi ki doğdum ben.
Sen çatalı buraya batır.
Tamam. Ay ne kadar lezzetli bir pasta bu. Ne kadar lezzetli bir pasta.
Sonra bunu da koydum.
Ama pastayı ek yapıyoruz şu an o zaman.
Evet, kek yapıyorum. Kek pasta.
Kocaman galiba, çok kalabalığız. Bu pastayı kim bitirecek anneciğim? Hiç böyle bir pasta gördünüz mü acaba, arabalı pasta? Bu da yaratıcılık tabii ki. Bravo anneciğim. Bir bakalım mı burada neler var peki? Pastaya neler koymuşsun? Burada bir jip var. Siyah bir jip.
Bunun markası nerede biliyor musun?
Nerede bir tane?
Burada hafta istiyorlar.
Heh. Hafta üç diyor, anladım. Hot Wheels mı demek istedin?
Evet.
Anladım. Başka bakalım. Aa, en sevdiğim. Ama bunun tekeri kırılmış. Bunu götürmeliyiz.
Nereye?
Tamirciye.
Hayır baba bunu tamire götürecek.
Tamam, onu ayrı koyalım. Baba tamire götürecekmiş.
Aa!
<gasps> İnanmıyorum. En sevdiğim arabalardan biri. Siyah olan. Anneciğim bu siyah olana bakabilir miyim?
Bak dur, bunları koyayım sonra bakarsın.
Efe'nin en kıymetlileri arabalar. O yüzden bana vermiyor şu an.
Kim yapıyor böyle?
Mor. Annenin olabilir. Neden?
Çünkü anne moru çok sever.
Açılıyor değil mi? Çünkü o kadar vardı.
Evet bir tanem, dışarıda rüzgar var. Hava çok soğuk. O yüzden evimizde oyun oynuyoruz birlikte, değil mi bir tanem? Anneciğim bu da bakıyorum hemen. Bu çok güzel bir motor. Böyle çekince gidiyor muydu aşkım?
Hayır, böyle yapınca gitmiyor.
Nasıldı? Nasıl?
Böyle yapınca gidiyor.
Bakayım. Bir daha yap. Uzaktan bir yap, ben göreyim. Hop. Aa, inanmıyorum, bana çarptı.
Ama bu dönüyor burası.
Dönüyor mu?
Evet.
Başka neler var? Görüyorum ben, turuncu var. Turuncu var. Turuncunun İngilizcesi neydi anneciğim?
Evet.
Bu turuncunun...
Buna bak.
Ha, buna mı bakmadık? Ay, bu da bir tostos. Az önce sarısı vardı. Şimdi kırmızısı. Ne kadar güzel bir tostos.
Aa, bu tekeri bak.
Tekerleri sağlam, evet. Başka bakıyorum hemen. Anneciğim moru neden vermiyorsun bana?
Kendi buradakilerine bak.
Hangisini? Bakayım, evet, turuncu bir araba.
Hem de yarış arabası.
İnanmıyorum. Hem de yarış arabası mı bu?
Evet.
Hıp hızlı mı gitver? Oo, kaza yaptı. Oo.
Bunlara da bak.
Bunlara da bakayım. Bu da mı yarış arabası?
Evet.
Bu da bir yarış arabası. Bunların tekerleri sağlam. Tekerleri kırık olanları babaya söyleyeceğiz. Yapacak değil mi anneciğim? Başka bakalım neler var. Aa, bir tostos daha.
Aa, bunun tekerleri de koptu.
Tekerleri yok mu?
Evet. Ben bunu baba bunu tamire götürsün.
Tamam, babaya söyleyelim, tamire götürsün.
Bak ikisi de kırıldı.
Evet. Başka bakalım anneciğim. Hepsini çıkar, hepsini çıkar. Bakalım. Oo, mor. Bir tane daha mor vardı. İşte burada. Gördün mü? Bunlar Hot Wheels mı?
Evet. Buradan sen alabilirsin istediğin.
En sevdiğin araba hangisi? En sevdiğin.
Bu.
Bakayım.
Bu.
İnanmıyorum. Çok güzel.
Ben bunu beğendim ama sen bu da mor istersen.
Olur. Bana da verebilirsin bir tane. Tamam. Biz birlikte oynayalım. Olur mu?
Evet.
Bay bay yap bana.
Bay bay.